Sanayi TV ekranlarından herkese merhaba. Ben Ceylan Köseoğlu. Ekonomi Rüzgarı başlıyor. Türkiye ekonomisi %3.8 oranında büyüme yaşadı. Türkiye İstatistik Kurumu bugün Nisan-Haziran dönemini kapsayan ikinci çeyreğe ilişkin büyüme rakamlarını açıkladı. Açıklanan rakamlarda Türkiye'nin ikinci çeyrekte gayri safi yurt içi hasılası bir önceki yılın aynı çeyreğine göre %3.8 oranında artış yaşadığı görüldü. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, büyümenin devam ettiğini, zorlu koşullara rağmen 2023 yılındaki reel büyümenin %4'ün üzerinde olmasını beklediklerini açıkladı. Memur ve memur emeklilerine müjde. Memur Sen'le kamu işveren heyetinin yürüttüğü görüşmelerden sonuç çıkmaması üzerine Kamu Görevlileri Hakem Kurulu devreye girmişti. Bugün 5. ve son toplantısını yapan Hakem Kurulu, memur ve emeklilerin zam oranını netleştirdi. 2024-2025 yıllarına ilişkin toplu sözleşme görüşmelerindeki zam oranları şu şekilde. 2024'ün ilk 6 ayında %15, ikinci 6 ayında %10, 2025'in ilk 6 ayında %6 ve ikinci 6 ayında %5 oranında zam yapılmasına karar verildi. Küresel ticaretteki zayıflama lojistik maliyetlerini etkiledi. İzmir Deniz Ticaret Odası'ndan yapılan açıklamada küresel ticaretteki daralmanın lojistik ve taşımacılık sektörünü de olumsuz etkilediği belirtildi. Yüksek enflasyon neticesinde lojistik sektöründe yakıt fiyatlarından dolayı anlık fiyat uygulamasına geçildi. Artan maliyetlerle baş edemeyen Türkiye'nin ihracat pazarlarında da durgunluk yaşandığı alınan bilgiler arasında. İkinci el araç satışlarına yeni düzenleme geldi. İkinci el araç ve gayrimenkul satışlarına yönelik yapılan yeni düzenlemeler resmi gazetede yayımlandı. Yayımlanan kararlara göre ilan sitelerinde sahte hesaplar üzerinden ilana çıkılması engellenecek. Kişiler kendisi, eşi veya bir ve ikinci dereceden akrabalarına ait olmayan ikinci el araç ve gayrimenkul için sadece yetki belgesi alarak satış ilanına çıkabilecek. Bu kurala aykırı her ilan içinse 10.000 ile 100.000 lira arasında ceza uygulanacak. Çiftçiler borçla üretim yapıyor. Türkiye Ziraat Odaları Birliği Genel Başkanı Şemsi Bayraktar, 2023 yılı Tarımsal Üretici Temsilcileri İstişare Toplantısında açıklamalarda bulundu. Açıklamada 407 milyar olan çiftçilerin borcunun Haziran ayında 474 milyara kadar çıktığı aktarıldı. Bayraktar, tarımın stratejik bir sektör olduğunu, pandemi ve iklim krizi nedeniyle buna şahit olduklarını belirterek ciddi bir gıda milliyetçiliği yaşanıyor. Çiftçiler üretimi borçlanarak yapmak zorunda kalıyor dedi. Gündeme dair ekonomi haberleriyle karşınızdaydım. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.